Bursa, Marmara bölgesinin güneyinde yer alır. İstanbul'a oldukça yakın ve denize kıyısı olan büyük bir şehirdir. Yaklaşık üç virgül iki milyon kişi yaşar, Türkiye'nin dördüncü en kalabalık şehridir. Yeşil Bursa olarak bilinir. Doğal güzellikleri ve parklarıyla tanınır. Bursa, Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olmuştur. Bursa, bin üç yüz yirmi altıda Orhan Gazi tarafından fethedilmiştir. Uludağ, Türkiye'nin en popüler kış turizmi merkezi. Cumalıkızık Köyü, Osmanlı'nın ilk köylerinden biridir. Bursa, otomotiv, tekstil ve gıda sektörlerinde ön plandadır. İskender kebap, Bursa'ya özgü en meşhur yemektir. Bursa, çok sayıda cami ve medrese ile Osmanlı kültürünü yansıtır. Ulaşım oldukça kolaydır. Deniz, kara ve demiryolu bağlantısı güçlüdür.